Her dayı bir mafyadır. Her eski sevgili milli boksör ya da biri KARA Hilmi'nin yiğenidir. O yüzden kavgaya başlamadan önce mutlaka bir GBT yapılır. Ama buradaki biraz farklı. Olay karşı tarafı tanıtmak değil, kendini tanıtmaktır. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Söylese ne tepki veririm diye de hep merak etmişimdir. Ben olsam en yakın yere oturur, yüzyılın en büyük felsefelerinden biri olan bu soruyu bulabildiğin için çok etkilendim. Oturup gözlerinin içine bakarım. Bunu söyleyen adamın hayat felsefesi hayat bir sudur, iç iç kudurdan daha ileri gitmeyeceği için birinin adını vererek beni tehdit etmeyeceğini tahmin etmek çok zor değil. Beyin içinde fosfor olduğu kadar beyindir ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin ve kavga etmediğin kadar mertsin. Bu şiiri anlamadığın için dert etme kendine. Sen.